Çocukların ağız ve diş sağlığı ilerleyen yaşlarda karşılaşılacak sağlık sorunlarını da etkiliyor. Bu sebeple çocukluk döneminde ağız ve diş sağlığı için edinilen alışkanlıklar büyük önem kazanıyor. Alışkanlıkların başında ise dişlerin fırçalanması geliyor. Çocuklar diş ve ağız bakımı konusunda ailelerini örnek alırken dişlerini düzenli fırçalayan anne ve babalar çocukların ağız sağlığını kazanmaları için de etkili oluyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Düzce Sağlık İl Müdürlüğü Ağız Diş Sağlığı Merkezi Başhekimi Alparslan Üregen, çocukların ağız sağlığında destek olmanın yanı sıra örnek olmalarında önemli olduğunu vurguladı.
Çocuklar için en fazla önem arz eden sağlık argümanlarından bir tanesi ağız diş sağlığı. Çünkü ağız diş sağlığı yeterli seviyede oluşturulduğu takdirde çocuk ilerleyen yaşlarda çok daha iyi bir sağlık noktasında çok daha iyi, rahat bir seviyeye gelebiliyor. Ve çocukluk dönemindeki oluşan problemler ileriki dönemlerde hayatın genelini etkiliyor. Bu sebeple ailelerimize özellikle bu noktada çok büyük, önemli görevler düşmekte. Çocuklarımızın ağız sağlığı açısından ilgilenmeleri gerekiyor. Bunların başında tabii ki bahsettiğimiz gibi diş fırçalama alışkanlığını ilk etapta kazandırabilmemiz çocuklarımız için çok büyük önem arz ediyor. Bunun için ailelerin destek olmalarının yanında sadece destek olmalarını değil, beraberinde de örnek olmalarını istiyoruz. Bu çünkü ne kadar önemlidir ki her zaman çocuk ailesindeki ebeveynini rol model olarak aldığı için anne babasında görmeyeceği herhangi bir davranışı da kendi hayatına uygulama ihtiyacı hissetmeyecektir. Bu sebeple ailelerimizin de bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Tabii ki bahsettiğimiz küçük yaşlardan itibaren dişlenme başladıktan sonra yavaş yavaş her yaşta çok önemli olan şey mekanik temizlik dediğimiz çocuğun ağzındaki bakteri plağı ve gıda artıklarının temizlenmesi bizim için çok büyük önem arz ediyor. Günde en az 2 kere diş fırçalayarak ağız dişle alakalı problemlerin çok büyük oranda önüne geçme şansımız var. Özellikle gece yatarken, gece yatmadan önce fırçalanması çok büyük önemli. Çünkü gece yattığı zaman insanın ve çocuğun ağzındaki tükürük miktarı azalır. Bazal metabolizma dediğimiz yavaşlamaya girer bir nevi. Onun için gece ağzının temiz olarak, fırçalanmış olarak sabaha kadar o şekilde temiz bir ağızla uykuya dalması çocuğun ağız diş sağlığı açısından çok büyük önem taşıyor.
Bu noktada ailelerimizin daha dikkatli olmasını şahsen tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde halk sağlığı ve toplum sağlığı olarak personellerimiz sene boyunca belli sınıflarda flor uygulaması yapıyor ki bize çok ciddi anlamda gelen sorulardan bir tanesi. Flor gerçekten hocam yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Velilerden çok büyük bir şekilde dönüşler alıyoruz. Flor bizim çürüye karşı en büyük destekçimiz olan bir mineralimiz. Biz bunları tabii ki belli konsantrasyonlarda uyguluyoruz. Onun için kesinlikle hastalarımıza, ebeveynlerimize şunu söylüyoruz. Kesinlikle herhangi bir çekince, kaygı taşımadan hastalarımıza ve çocuklarımıza flor uygulanmasını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu şekilde çürüye karşı daha dirençli dişler ve bireyler meydana geliyor bu sayede. Bu bizim için çok kıymetli. Tabii ki doğal beslenmeleri çok önemli. Fast food gıdalardan uzak durmalarını genel itibariyle tavsiye ediyoruz. Bir de bu şekerli yiyeceklerde karamelize olan yapışkan şekerler özellikle geceleri yememelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü onlar çok çabuk miktarda çok çabuk çürük meydana getirebiliyorlar. Beraberinde asitli içeceklerde aynı zamanda dişin minesini bozulmasına neden oluyor.
Belki biraz kaldırabilir.